beş yıldız oldu. Ben Saçan'la gelince beş yıldız oldu. Şuradan kaçmalıyız. Ben askeriye ziyaretine gelmiştim. Şimdi beş yıldız oldu. Neden anlamadım. Allah tank gelmezse şurada geç. Allah bir şey olmaz. He, burada G T A beşin şeyi var. Burada ya basmayacağız. Allah gelmez polisler. Yok. Hayır hayır hayır. Gerçek tanklar yaklaşabilir. Çok tehlikeli bu. Çok çok. Şunlarla kaçmalıyız. Geriye araçları bile gelmeye başlıyor. Hayır çabuk çabuk. Las Venturas'a döneceğiz. Çabuk polisler tıklayacak. Ha. Tıklayacak, buradan kaçmalıyız. Tanklar gelecek. Tanklar gelecek. Hayır hayır geliyor Allah tank. Buradan çabuk kaçın. Burayı terk et, terk et burayı, terk edin. Tanklar yaklaşıyor. Ne yapacağım ya? Tanklar yaklaşıyor ya. Artık dönüşte tanklarla savaşmak falan istemiyorum. Bu tank ne? Dur. Şimdi şu kırmızı haritayı da işaretleyelim. Daha önemli bu. Bundan sonra işaretleyeyim. Hayır hayır. Arkadan tanklar gelmeye başladı ya. Of, burası nereye? Burası kuru kuru yer. Ne yapacağım? Tanklar geliyor. Dönüşümü engelleyecektin tanklar. Hayır, tren yolu. Tehlikeli bu yol. İşte bu. Ayvayı yedim. Dönüşeceğim. De tanklarla uğraşmayacağım he. Her an önüme çıkabilir tanklar. Dikkatli olalım. Tanklar önüme çıkabilir. Arkadan <laughs> geliyor şimdi tank. Yakalayacak yoksa ve mahvedecek. Çabuk şu polislerden kaç. Hayır. Tank geliyor. Öf, az kalsın ölüyorduk. Arkadan geliyor valla. Arkada tank var. Dönüşte inşallah tanklar bizi yakalamaz. Erken tanklar yakalıyor. Hayır hayır hayır. Oradan da geliyor bir tane tank. Ah, yeter ha. Size yeter ha tanklar. Bitti sizin işiniz he.
Sürüşümüzü engelledin ya. Tanklar. Yapmayın bunu, yapmayın. Bak kötü kötü tanklar <laughs> yaklaşıyor. Yine mi geliyor ya? Yeter ya, yine tanklar ha. Her yerden tank geliyor. Garip garip olaylar. Çok garip tanklar. Arkadaşım da tanklar tam da. Tehlikeyi bilmiyoruz. Her an arkamızda bir tanklar var. Hayır. Hayır hayır. <laughs> Gelmeyin, şurada bir tane tank var. Hayır, gelmez gerekiyor. Daha şey var. Ben Turas'taki evime saklanacağım. Gelmez. Arkadan geliyor. Daha şehire girmiş bile. Hayır hayır. Hayır. Şehire geldi şimdi. Ne yapacağım? Başkente geldi. Las Venturas'tayız. Allah, ayvayı yedim. Bu tanklarla idare edemeyeceğim ha. İşte geliyor arkada tanklar. Hayır, şurada da dolu bir tane tank. Tanklardan kaçmalıyız. Hayır, orada da var bir tane tank. Her yer tank, her yer tank. Yine geliyor tank ha. Arkamda tam da arkamda bu tanklar gitmesi gerekiyor. Bu tankların işi bitti. İşiniz bitti. Ah, arabam devrildi. Tanklar mahvedecek, tutuklayacaklar, gideceğiz. Eski ve yapanlarım da zaten orada. Şimdi yeni yapanlarım gitse gitse mahvederler ha. Diğer orada. Tanklar geldi. Mahvedecek bu tanklar. Buraya kadar olabilir belki. Hayır hayır hayır. Hayır, gelmeyin, gidin, daha fazla işiniz yok sizde. Askerler ya. Gelmeyin, tanklar dönüşümü engellediler. Ne yapacağım? Bir yer aramaya çalışıyorum. Şu tanklardan kaçacağız. Şuraya arabamı park edeyim. Allah, öldürmeye geliyorlar. Kötü bu, çok çok. Hayır, geldi bile. Tanklar nasıl geldi buraya? Bu tanklar nereden çıktı? Öldürecekler. Öf, mermi işlemiyor. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Beni öldürecekler. Bulamazlar inşallah. İnşallah kötü şeyler gelmez. Ömrüm azalmıyor da. Koruma var. Hayır hayır hayır. Bunlar tanklar. Ne yapacaklar bu polisler ki? Hayır, ömrüm azalıyor. Ne yapacaksınız siz ya? Askerlerden de haber yok zaten. Gelecekler gibi.
Şunlardan kaçmalıyız. Hayır. Gerçek olmayacak gibi her yerden tank geliyor. Gitmem gerekiyor buradan. Dönüşümü engellediler. Yeter yeter yeter, bu şuradan gideceğim. He. Öldürdükler ya. İnanmadığım hata. Nasıl buraya yollarsınız ki beni? Burası havaalanı. Eğer abone olmazsanız sizi Airport'a gönderirim. Ya oradan bir daha çıkartmam. Lütfen kanala abone olun. Bildirimleri açın ve bildirim açmayanları ezerim.